arkadaşlar bugünkü videoda sizlere 77 cihazın hassasiyetini göstereceğim ama videoyu geçmeden önce iki söz söylemek istiyorum birincisi lütfen videoyu baştan sonuna kadar sarmadan izleyin biliyorum çoğunuz daha videonun sadece yüzde 30'unu izleyip sonra yorumlarda ayarım bulamadım diyorsunuz lütfen böyle yapmayın sonuna kadar izledikten sonra bulamadıysanız o zaman yazın telefon markanızı yorumlara lütfen. İkincisi DPI var mı diyenler için. Eğer DPI ise yazıyorsa o zaman DPI ile ayardır. Yazmıyorsa demek DPI ise arkadaşlar bilginize. Hadi şimdi like'ınızı atın. Abone değilseniz abone olun arkadaşlar. Bildirim zilini de açmayı unutmayın. Canlı yayınları kaçırmamak için arkadaşlar. Hadi hemen videoya geçelim. <laughs> Do you feel your bones start to shake? Do you feel the earthquake? Do you feel your bones start to shake? Do you feel the earthquake? Do you feel your bones start to shake? Do you feel the earthquake? Do you feel your bones start to shake? Do you feel the earthquake? Do you feel your bones start to shake? Do you feel the earthquake? you feel your bones start to shake? Do you feel the earthquake?